Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'nin Arçın'ı? Elmır onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar. Sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar. Sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çın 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 çın, çık ortaya Tarçın.
Günaydın Tarçın.
Günaydın Turuncu.
Günaydın Tarçın.
Günaydın Kırmızı.
Günaydın Tarçın, günaydın.
Turuncu günaydın dedim ya. Yoksa bu bir oyun mu?
<laughs>
Tarçın bu bir oyun değil, bir şarkı.
Dinle bak, duyuyor musun? <laughs>
Çok komik. Nasıl da anlamadım. <laughs> Bu bizim günaydın şarkımız.
Güneş doğunca, sabah olunca, erken kalkarım, erken yatınca. Güneş doğunca, sabah olunca, erken kalkarım, erken yatınca. Günaydın, günaydın sana. Günaydın, günaydın herkese. Günaydın Tarçın, günaydın Nurçin, günaydın Yalçın, günaydın Gülçin. Tarlada çiftçi, kapıda sütçü, bahçede inci, güne gülümser. Günaydın, günaydın sana. Günaydın, günaydın herkese. Güneşe günaydın, teyzeye günaydın, çiçeğe günaydın, böceğe günaydın. Güneşe günaydın, teyzeye günaydın, çiçeğe günaydın, böceğe günaydın. Günaydın, günaydın sana.
Günaydın, günaydın herkese. Günaydın, günaydın sana. Günaydın, günaydın herkese. Günaydın, günaydın sana. Günaydın, günaydın.
Of. Ay. Ah. Ah. Uf. Ay. Eh. Uf. Ay. Uf, ne kadar da ağırmış bu böyle.
Hey postacı, o taşıdığın da ne? Yoksa buraya mı taşınıyorsun?
Yo, niye taşınayım ki canım? Ben kasabada yaşıyorum. Şehre çok yakın. O yüzden kasabada yaşamaktan çok memnunum. Hiç taşınmayı düşünmüyorum. Hem sen nereden çıkardın taşınmayı?
Ne bileyim canım. Seni valizle görünce bir an öyle düşündüm işte.
Ha, valiz. O benim değil.
Ha, demek senin değil.
<laughs> İlahi Kakule. Demek benim buraya taşınacağımı düşündün. Ama ben yaşadığım kasabayı seviyorum. Hem burası şehre çok uzak. Burada otursaydım şehirde yaşayan küçük kardeşimi sık sık ziyaret edemezdim. Sonra eski dostlarım var. Tabii yeni dostlarım da var ama eski dostlarımın yerini hiç kimse tutamaz.
İyi, tamam da bu valiz kimin?
Ben de onu söylüyorum işte Kakule, benim değil. Benim hiç böyle büyük ve yeni bir valize ihtiyacım olmadı.
Anladım dostum. Kasabanı seviyorsun da bu valiz kimin?
Ah, sevmez olur muyum hiç? Bütün çocukluğum, gençliğim orada geçti. Bütün hayatımı da orada geçirmeyi planlıyorum. Orası benim yuvam. Bütün ailem orada.
Yeter artık!
Ah!
Şu valizin sahibi kim? Söyleyecek misin, söylemeyecek misin?
Aa, ne bağırıyorsun canım? Aa! Tabii ki Elmer'ın, benim değil. Bu da onun.
İkisi de mi?
Evet, ikisi de.
Biri yeni, biri eski. Biri ağır, biri hafif. Hay Allah, içlerinde ne olabilir ki?
Neyse neyse, benim gitmem lazım. Daha dağıtacak bir sürü mektubum var Kakule. Sen Elmer gelene kadar valizlere göz kulak olursun değil mi?
Olurum olurum.
Hı, iyi.
Zaten burası benden sorulur. Çiçeklere göz kulak ol Kakule. Çocuklara göz kulak ol Kakule. Valizlere göz kulak ol Kakule.
Aa, bir de çocuklara selam söyle Kakule. Onları da uzun zamandır görmedim. Olur mu?
Olurum olurum, tamam söylerim.
Hadi hoşça kal.
Güle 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 güle. Biri eski, biri yeni. Üstelik eski olan hafifken yeni olan ağır. Acaba yeni valizde yeni eşyalar, eski valizde eski eşyalar mı var? Ben olsaydım bütün eşyaları eski valize koyardım. Böylece yeni olan eskimezdi. Yoksa Elips'ten mi geliyor bu valizler?
Bir keresinde eski bir evin kapısını boyamıştım.
Şşt!
Hı?
Sessiz konuş. Kakule duymasın.
Kakuleyi unutmuşum.
Sonra?
İçerideki odada çok eski bir sandık vardı. Yaşlı teyze geldi ve sandığı garç diye açtı. Sessizce bekledim. Ne yapacağını çok merak ediyordum.
Bak şimdi ben de merak ettim. Yaşlı teyze ne yaptı?
Sandığın içinden bir tane işlemeli bohça çıkardı.
Sonra?
Sonra bir tane daha çıkardı.
Sonra.
Sonra bir tane daha çıkardı.
Sonra?
Sonra sandığın içi boşaldı.
Hepsi bu muydu?
Bu kadar olur mu hiç? Tam sandıktan hiçbir şey kalmadı herhalde diye düşünmüştüm ki... Sandığın dibinden teyze bir eski resim çerçevesi çıkardı.
Ya.
Ya. Sonra resme baktı. Baktı. Sonra teyzenin gözleri doldu. Gülümsedi. <laughs>
Kimmiş o fotoğraftaki?
Yaşlı teyzenin gençlik fotoğrafıymış. Teyze fotoğrafa bakarken uyudu. Uyurken gülümsüyordu. <laughs>
Herhalde o fotoğrafı çektirdiği günü hatırlamıştır. Acaba fotoğrafını kim çekmiştir?
Fotoğrafta görürüm onu o günkü gibi.
Kağıt üstünde sevdiklerimin görüntüleri.
Öyle kıpırdamadan bana bakar, bana bakar.
Ben de ona bakarım, onun adı fotoğraf. Hatırlamak istersen fotoğrafına bir bak. Özlediysen onu al. Onun fotoğrafına bir bak.
Fotoğraf, fotoğraf, aa. Fotoğraf, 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 aa. Fotoğraf, fotoğraf. Fotoğraf, fotoğraf, aa.
Yanında olmasa da fotoğrafına bir bak.
Duruşu değişemez çünkü o bir fotoğraf.
O günkü gibi güler, o günkü gibi güler.
Sen de ona gülümse fotoğrafı görünce.
Hatırlamak istersen fotoğrafına bir bak. Özlediysen onu al. Onun fotoğrafına bir bak.
Fotoğraf, fotoğraf, aa.
Fotoğraf, fotoğraf.
Fotoğraf, fotoğraf, aa.
Fotoğraf, fotoğraf.
Fotoğraf, fotoğraf, aa.
Merhaba Kakule.
Merhaba Kakule. Kakule biliyor musun? Gelirken bir sürü mantar gördük. Senin için biraz toplayacaktık ama zehirli olup olmadıklarını anlayamadık.
Beni düşündüğünüz için teşekkür ederim ama bu iş uzmanlık ister. Zehirli mantarları ayırt etmek çok zordur. Ya.
Haklısın Kakule. O kadar çok çeşit mantar var ki.
Ben bile ayırt etmekte güçlük çekiyorum. Hatta bir keresinde zehirlenmiştim.
Gerçekten mi? Peki sonra ne oldu Kakule?
Neyse ki fazla yememişim. Tam bir tanesini ağzıma atacaktım ki karga ağzımdan kapıverdi. Bir daha onu ormanda gören olmadı.
Aa!
<laughs> Aa. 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 O. Bir yeni, bir de eski bavul. Aa, ay, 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 bu çok ağırmış. Aa, <laughs> bu hafif bavul. <laughs> Kakule, bu valizler kimin?
Onları postacı getirdi. Şu yeni valizi çeke çeke getirdi. Çok ağırmış. Zavallı postacı. Çok yorulmuştu. Şu postacılık da zor iş canım.
Peki onları kime getirdi?
Ya. Bütün gün dolaş dolaş, mektup dağıt, paket dağıt, yağmur demeden, çamur demeden, soğuk demeden, sıcak demeden, yaz demeden. Gez babam gez.
Kakule, iyi de kime geldi, kime?
Bir zamanlar güvercinler posta kuşuymuş.
Kime?
Hiç dayanamam. Ayağına bağlıyorlar öyle bir şey. Hadi işin yoksa adres ara.
Kakule! Of! Of! Nurçin, sence bunların içinde ne var?
Bu bir prensesin valizi olabilir. Belki de tatile çıkmıştır. Bak, bu da onun pelerini olmalı.
Aa, peki ya bu? Bu eski valiz de mi prensesin?
Tabii ki hayır. O da prensesin yardımcısının olmalı. Bilmiyor musun? Prensesler asla yalnız gezmezler.
<laughs> Hiç hızlı koşamıyorsun Tarçın.
Hiç de bile. Koşabilirim ama bilerek koşmuyorum.
Hadi canım.
Evet.
Hey, siz yine niye koşuyorsunuz?
Kovalamacı oynuyoruz Kakule, kovalamaca.
Koşmaca.
Ha ama sen koşamıyorsun. Zaten sen resim yaparken de çok yavaşsın Tarçın.
Çünkü ben resim yaparken düşünüyorum.
Aa, bak düşünmek iyi bir şeydir. Ben de arada bir düşünürüm.
Aa, ne var ki düşünecek? Boyayacaksın, olacak, bitecek işte.
Sen de çok hızlı yapıyorsun. Ama kağıdın hepsini doldurmuyorsun. O zaman da resim güzel olmuyor işte.
Yok canım.
Aa, bak hızlı olmak da iyidir. Hani çabucak bitirirsin işini. Ben her zaman çok hızlıyımdır.
Yavaşsın işte Tarçın, yavaşsın.
Hiç de değilim.
Saçmalama Nurçin. Sen hiç buralarda yaşayan bir prenses tanıyor musun?
Hayır. İşte buraya tatile gelmişler.
Peki neredeler o zaman? Valizlerini buraya bırakıp gitmiş.
Belki gezintiye çıkmıştır.
Öf Nurçin, üf.
Siz neden bahsediyorsunuz? O valizler Elmer'ın.
Ne?
Biliyordum zaten. Neden daha önce söylemedin?
Sormadınız ki. Ben gidip Elmer'ı bulayım.
Demek valizler Elmer'ınmış. Ben de çok merak ettim. İçlerinde ne var acaba? Sen de merak ettin mi? Bekle, biraz sonra öğreniriz. Bir, bir daha iki eder. Ormanda Rengarenk bir papağan uçuyordu. Yanına bir papağan daha geldi. Şimdi ormanda rengarenk iki papağan uçuyor. Bir papağan, bir papağan daha, iki papağan. Tabakta bir elma vardı. Elmer tabağa bir elma daha koydu. Şimdi tabakta iki elma var. Bir elma, bir elma daha, eder iki elma.
Hey, bu bavullar da kimin?
Hı?
Elmer'ınmış.
Peki içlerinde ne var?
Biz de bilmiyoruz. Ay ama çok merak ediyorum.
Hadi açalım o zaman, açalım.
Olmaz Yalçın. Onlar başkasının bavulları.
O zaman içlerinde ne olduğunu nasıl öğreneceğiz?
Ya of bak.
Ya. Aa bak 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 işte geçiyor kuş.
Ne var?
Elmer'ın olduğuna göre herhalde içlerinde kitap vardır. Elmer'a başka ne gelebilir ki?
Hiç sanmıyorum. Baksana, içinde başka şeyler var.
Yok yok.
Birileri Elmer'a yeni giysiler göndermiştir belki.
Yeni bavulda yeni giysiler. Peki ya eski bavulda ne var?
Onda da eski giysiler vardır.
Aa, canım halam. Valizlerimi göndermiş.
Elmer, halanın gönderdiğini nasıl anladın?
Hem bavulların üstünde kimden geldiği yazmıyor ki.
Haklısınız ama bunlar benim valizlerim. Onları görür görmez tanıdım. Ben çocukken bir süre halamla yaşadım. O zaman çok gençti. Yalnız şimdi biraz yaşlandı. Onunla sık sık yolculuğa çıkardık. Eşyalarımızı bu valizlerle taşırdık. Ah, çok eğlenirdik, çok.
Elmer, halanla nereye giderdiniz?
Bir keresinde yüksek bir dağa çıkmıştık. Valizlerimiz çok ağırdı ve taşımakta güçlük çekmiştik.
Hı hı.
Hatta eniştem bu valiz çok ağır, onu burada bırakalım demişti.
Hı hı.
Yapma.
Fakat halam o valizde küçük Elmer için gerekli eşyalar var deyince eniştem de o zaman başka dedi. <laughs>
Tıpkı babam gibi.
Ah, İkisini de çok özledim.
Yalçın, yapma sana, ne yapıyorsun?
Aa, artık dayanamayacağım. Hadi açalım şunu lütfen.
<laughs> Hadi, hadi açalım o zaman.
Aa.
Hı.
Aa. Hop, aa, şort. <laughs>
Evet. İşte.
Aa, aa, <laughs> tavşancık.
Bunlar benim pantolonum.
Elmer, sen bu kadar küçük müydün?
Hey, bu çok güzel.
Ha?
Elmer, bunları ben alabilir miyim?
Al tabii. Ha. Bunları da sen alabilirsin Tarçın.
Ben mi? Teşekkür ederim Elmer. <laughs>
Artık bunlar sizin olabilir.
Elmer, sen böyle şeyler mi giyiyordun?
Gülçin, bunlar okulda oynadığımız bir tiyatro oyununun kostümleri.
Ne güzel. <laughs>
Bak.
Kuyruğu da var.
Bunlar güzel değil mi?
<laughs>
Ah. Aa.
Aa, bir tane fil.
Aa. Aa.
Aa, bu ne kadar güzel.
Bir o kadar da uzunmuş. Nurçin, istersen senin olabilir.
<laughs> Teşekkür ederim Elmer. Aa,
Kurdeleyi mi aldı o da?
aa,
Aa. Bu da çok kısa.
Elmer, onu da ben alabilir miyim?
Alabilirsin.
Teşekkürler Elmer.
Rica ederim.
Bebeğime dikeceğim yeni elbise için harika bir kemer olacak.
Bu benim ayım. Onunla beraber uyurdum. Okula giderken hep yanımda götürürdüm. Bu da tavşanım. Onu da çok seviyorum. Hiç yanımdan ayırmazdım. Hep, hep beraber uyurduk.
aa, Elmer, şu eski bavulda onun içinde ne var?
Onu da açıp bakalım.
Bu arkadaşım Ebru. Ebru dolaptan lacivert elbisesini aldı. Ebru elbiselerini kendisi giyinir. Çıkardığı kıyafetlerini de katlayıp yerine koyar. Ebru çekmeceden çorabını aldı. Ebru çoraplarını da kendisi giyer.
Bu giydiğim kıyafetler yazlık kıyafetim.
Ah, Ebru yine üstünü değiştiriyor. Ama bu sefer kışlık kıyafetlerini giyiyor. Hırkasının düğmesini bile kendisi ilikliyor.
Soğuk havalarda kışlık kıyafetlerimi giyerim.
Ben de Ebru gibi yazın ince serin tutacak, kışın kalın sıcak tutacak kıyafetler giyerim.
Aa,
Teşekkür ederim Nurçin.
Olamaz! Beni beklemeden mi açtınız? Ama bunu nasıl yaparsınız?
Kakule ama Elmer'ın çocukken giydiği elbiseler çıktı valizden.
aa bak bir de bunlar çıktı.
Bir de bunlar. <laughs>
Aa.
Halandan mı Elmer?
Evet.
Canım yavrum. Seni o kadar çok özledim ki. Yanımda olmanı o kadar çok isterdim ki. Ama biliyorum senin yerin orası. Orada mutlusun. Sana çocukluğunu hatırlatacak bazı eşyalarını gönderiyorum. Sanırım mektuplarında bahsettiğin o tatlı çocuklara da göstermek istersin.
Ay, bizden bahsediyor. Evet.
Mektuplarını nasıl sabırsızlıkla bekliyorum bilemezsin. Her gün postacının yolunu gözlüyorum. Bana yalnızlığımı unutturuyor.
Ay.
Çınçınlar ormanını neredeyse gözümde canlandırabiliyorum. Yalçın'ı, Narçın'ı, Gülçin'i ve Nurçin'i sıkı sıkı kucaklıyorum. Onlardan o kadar çok bahsettin ki görmeden hepsini çok sevdim.
Demek öyle Elmer. Bakıyorum herkesten bahsetmiştin. Hem de öyle çok bahsetmişsin ki sanki birilerini unutmuşsun. Sana da öyle geldi mi? Ha?
Sahi, şu en yakın dostun olan Kakule'nin tüyleri gerçekten o kadar parlak mı? Doğrusu çok merak ediyorum. Umarım bir gün gelip görürüm. Kakule'yi de o turuncu gagasından öpüyorum.
Kakule, duydun mu? Aa.
Kakule sevinçten uçmuş.
Aa.
Hop hop.
Elmer, senin şu akrabalarına bayılıyorum. En çok da halana. Çok tatlı bir kadın canım. Tam bir hanımefendi. Kime nasıl hitap etmesi gerektiğini çok iyi biliyor.
Öyledir. Elmer'cığım, lütfen bana mektup yazmaya devam et. Çınçınlar Ormanı'nda olup biten her şeyi bana yaz. Mesela Bayan Aslı'nın yavrularının hala süt içip içmediklerini, sincapların yemeyip toprağa gömdükleri fındık ve cevizlerin filizlenip filizlenmediğini, Nurçin'in çiçeğinin çiçek açıp açmadığını çok merak ediyorum. En kısa zamanda mektubunu bekliyorum. Seni seven halan.
Aa, keşke benim de bir halam olsaydı. Ya da dayım ya da bir teyzem olsaydı. Ben de onlara mektup yazardım. Onlar da bana valiz gönderirlerdi. Sonra da postacı onları çeke çeke getirirdi. Belki de bir posta güvercini. Aa,
Üzülme dostum Kakule.
Bırak.
Benim halam senin halandır.
yani ben de ona mektup yazabilir miyim?
Tabii ki.
Bırak dedi.
Eminim buna çok sevinir.
Elmer, biliyorsun. Çınçınlar Ormanı'nda olup biteni benden iyi kim takip eder?
Haklısın dostum. Bu konuda kimse seni geçemez.
Hayır, hayır, hayır.
Elmer, halana biz de mektup yazabilir miyiz?
Elmer, Elmer, biz de halana mektup yazabilir miyiz?
Çocuklar, tabii ki bu beni çok mutlu eder. Yani eminim halamı da çok mutlu eder.
Hey, yaşasın!
<laughs> Biz de mektup yazacağız.
Yaşasın!
<laughs>
Yapamıyorum deme. Haydi sadece dene. Yapabilirsin dene. Haydi sadece dene. Sağ kolunu şuraya, sol kolunu buraya. Giy hırkanı da sırtına, ısınırsın onunla. Fermuarını çekersin, düğmelerse çok kolay. Bağcıklarını bağla, bak ne güzel hava. Yapamıyorum deme. Haydi sadece dene. Yapabilirsin dene. Haydi sadece dene.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'nin Arçın'ı? Elmer onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser ve bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir.